Bu videoda anlatacağım kişi, öyle herkesin diline düşmemiş bir isim. Hatta belki de hiç duymamışsındır. Ama bilmen gerekiyor. Çünkü bazen en sessiz insanlar, en yüksek çığlıkları attırır. Ayhan Kartal, İzmir canavarı diye geçiyor bazı belgelerde. Ama bu isim ona fazla yüzeysel. Çünkü onun hikayesi sadece cinayetlerle değil, ihmallerle, göz yumulan sapkınlıklarla, tekrar tekrar yapılan hatalarla yazıldı. O yüzden bu hikayeyi sadece bir suç hikayesi gibi dinleme. Bu, aynı zamanda sistemin, ailenin, toplumun nasıl körleşebildiğini de gösteren karanlık bir örnek. Ayhan bin dokuz yüz altmış altı doğumlu. Ailesiyle sıradan bir mahallede büyümüş. Ama hayatı hiç sıradan olmamış. Çocukluğunda içine kapanık biri olarak tanımlanıyor. Öyle arkadaş çevresi geniş biri değil. Hatta birçok kişi sessizdi, kendi halindeydi diyor. Ama işte sessizlik her zaman huzur değil. Bazen sessizlik, bastırılan öfkenin, içten içe büyüyen bir karanlığın işaretidir. Ayhan'ın içindeki karanlık, zamanla daha net yüzeye çıkmaya başlıyor. Ergenliğe yaklaştığında, cinsel eğilimlerinde sapmalar görülüyor. Bunları kendi ailesi bile fark etmiş aslında. bin dokuz yüz seksenlerin başı. Ayhan, bir çocukla uygunsuz şekilde yakalanıyor. Gözaltına alınıyor. Suçunu kabul ediyor. Ama işin ilginç yanı şu, ceza almıyor. Diyorlar ki, bu çocuk hasta olabilir, cezadan çok tedaviye ihtiyacı var. Ve onu Manisa Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne yatırıyorlar. Şimdi buraya dikkat et. Burası, bu hikayede kırılma noktası olacak. Çünkü buraya yatırılan Ayhan, oradan asla iyileşmiş biri olarak çıkmıyor. O hastanede yıllarca kalıyor. Ama içeride ne kadar tedavi aldı? Gerçekten izlendi mi? Psikolojisi takip edildi mi? Orası tam bir muamma. Dışarıdan bakan biri, onu unutulmuş bir hasta sanabilir. Ama Ayhan orada içindeki canavarı susturmadı. Sadece beklemeye aldı. Yıl bin dokuz yüz seksen beş olduğunda bir karar çıkıyor. Artık toplum için tehlike arz etmiyor. Ve Ayhan serbest bırakılıyor. Düşünsene, geçmişte cinsel istismarla suçlanmış bir adam hastaneden salıveriliyor ve onu artık kimse izlemiyor. Sonra ne mi oluyor? İzmir'de küçük bir çocuk kayboluyor. Kimse ne olduğunu bilmiyor. Sokaklar aranıyor, afişler asılıyor, insanlar panikte. Ve bir gün Ayhan polise gidiyor. Kendi isteğiyle. Ben yaptım diyor. O çocuğu ben öldürdüm. Şimdi düşün. Bir çocuk kayboluyor. Onu öldüren adam suçunu kendi gelip itiraf ediyor. Ve bu adam daha birkaç ay önce toplum için tehlike yok denilerek serbest bırakılmış biri. Bu sadece bir tesadüf mü? Yoksa büyük bir ihmal zincirinin sonucu mu? Ayhan Kartal'ın hikayesi burada başlıyor.
Ama asıl dehşet henüz başlamadı bile. Çünkü o ilk cinayet sadece açılış sahnesiydi. Devamı gelecek. Bir sonraki bölümde o karanlık geceye gidiyoruz. Ayhan'ın ilk cinayetini tüm detaylarıyla konuşacağız. Bu sadece bir çocuk değil, bir toplumun sustuğu çığlık olacak. Bir önceki videoda Ayhan Kartal'ın geçmişine hızlıca bir yolculuk yapmıştık. Şimdi o yolculuğun en karanlık durağına geliyoruz. Çünkü bu bölümde artık bir masumun hayatı sona erecek. Ve bu sadece bir cinayet değil. Sistemin, göz yumanların, yokmuş gibi davrananların da ortak olduğu bir ölüm. Yıl bin dokuz yüz seksen beşe gelindiğinde Ayhan, Manisa'daki hastaneden yeni çıkmış. Elinde bir reçete yok. Takip eden bir psikolog yok. Toplum için tehlike arz etmiyor denilip gönderilmiş. Ama Ayhan'ın içinde ne değişti? Hiçbir şey değişmedi. Aksine o içindeki dürtüler, yıllarca bastırıldığı yerden daha güçlü çıkıyor ortaya. Günlerden bir gün, İzmir'in kenar mahallelerinden birinde küçük bir erkek çocuk ortadan kayboluyor. Mahalledekiler panik oluyor. Aramalar yapılıyor, polis geliyor, kayıp ilanları asılıyor. Ama günler geçiyor ve çocuk bulunamıyor. Ayhan, kendi kendine polise gidene kadar. Şimdi burada durup düşünmeni istiyorum. Bir adam suç işliyor ve kendi gidip ben yaptım diyor. Bu sence pişmanlık mı? Yoksa içinde bir yere sığdıramadığı o hastalıklı dürtünün patlaması mı? Ayhan karakolda tek bir cümle kuruyor. Ben bir çocuğu öldürdüm. Polisler neye uğradığını şaşırıyor. Önce inanmak istemiyorlar. Ama Ayhan onları alıp ormana götürüyor. Ağaçların arasında, kuru yaprakların altında, küçük bir beden. O çocuğun ismini burada anmıyorum. Çünkü hikayenin en masumu o. Ama şunu söyleyebilirim. Onun hayatı, bir adamın bastırılmamış karanlığı yüzünden bitti. Ve burada bir kez daha sistemin büyük bir açığını görüyoruz. Çünkü ne oluyor biliyor musun? Ayhan yine cezaevine gönderilmiyor. Evet, yanlış duymadın. Bir çocuk öldürülüyor. Suçlu ortada. İtiraf da var. Ama yine cezai ehliyeti yok deniyor. Yine Manisa Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi. Yine aynı döngü. Peki, burada kim suçlu? Ayhan mı? Onu serbest bırakanlar mı? Yoksa susan herkes mi? Ayhan içerideyken bir şey daha oluyor. Kendisiyle yapılan psikolojik değerlendirmelerde çok ilginç ifadeler kullanıyor. Bazen bir çocuğu gördüğümde onun bana ait olduğunu hissediyorum. Onlar küçücük, savunmasız. Ve ben güçlüyüm. Bu iyi hissettiriyor. Bu bir pişmanlık değil. Çok net bir sahiplenme, hatta gurur. Ve böyle bir adam bir gün yine salıverilecek. İşte asıl korkunç olan bu. Bazen bir suçun kendisi kadar, o suçtan sonra olanlar da ürkütür insanı. Ayhan Kartal sadece bir katil değil, göz göre göre büyütülmüş bir tehlikeydi. Bir sonraki bölümde Ayhan'ın hastane yıllarını, içeride nasıl davrandığını ve onun için hazırlanan raporların arkasındaki eksikleri konuşacağız. Ayhan sadece dışarıda değil, içeride de korku saçmaya devam etti.
İlk cinayet işlenmişti. Küçücük bir çocuk öldürülmüştü. Ve Ayhan, kendi gidip ben yaptım demişti. Normalde ne beklersin? Tutuklanır, yargılanır, cezaevine gönderilir değil mi? Ayhan Kartal'a tekrar aynı damga vuruluyor. Cezai ehliyeti yok. Ve yeniden Manisa Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne gönderiliyor. Burası bu hikayenin en karanlık bölümlerinden biri. Çünkü burası artık sadece bir hastane değil. Burası, Ayhan'ın gerçek yüzünü daha da büyüttüğü, daha da derinleştirdiği yer olacak. Şöyle düşün, dışarıda birini öldürüyorsun. Sonra hasta deyip seni oradan alıp kapalı ama nispeten daha rahat bir yere koyuyorlar. Ayhan burada yıllar geçiriyor. Ve o yıllar boyunca sadece hastaymış gibi davranıyor. Onu gören bazı görevliler şunları söylüyor. İçeride çok sakindi. Ama o sakinliğin altında başka bir şey vardı. Sanki her an bir şey yapabilirmiş gibi hissediyordu. Bu tespiti yapan insanlar olmuş ama yetkililer dikkate almamış. Bir de şu var. Ayhan, içerideyken bazı iyi hal raporları alıyor. Yani düşün, çocuk öldürmüş, istismarcı, sapkın ama içeride düzeliyor gibi diye değerlendiriliyor. Şu cümleyi belki duymuşsundur. Toplum için artık tehlike arz etmiyor. İşte bu cümle, bu hikayede neredeyse bir lanet gibi. Çünkü bu cümle ikinci kez söylendiğinde, sonuç bir kez daha bir çocuğun hayatına sebep olacak. Ayhan, içerideyken diğer hastalara karşı baskıcı bir tavır sergiliyor. Bazı kaynaklar şunları söylüyor, özellikle zayıf hastaları korkuttuğu, geceleri huzursuzluk çıkardığı yazılmış. Ama hep göz ardı edilmiş. Çünkü onun dışa yansıyan hali sakin görünüyormuş. Ama içerisi, içerisi hala karanlıkmış. Ayhan zamanla şunu öğreniyor. Eğer yeterince normal davranırsan, yeterince susarsan, yeterince tedavi oluyor gibi görünürsen, seni tekrar dışarı salarlar. Ve ne yazık ki tam olarak da bu oluyor. Ayhan Kartal, bin dokuz yüz doksan iki yılında tehlike arz etmiyor denilerek tekrar serbest bırakılıyor. yedi yıl önce bir çocuğu öldürmüş bir adam, ikinci kez artık tehdit değil diye sokağa bırakılıyor. Peki toplumun haberi var mı? Hayır. Peki bu kişi takip ediliyor mu? Yine hayır. Peki bir çocuk daha ölecek mi? Evet. Ama bu defa olayın boyutu biraz daha korkunç. Çünkü Ayhan sadece öldürmeyecek. Aynı zamanda tekrar tekrar aynı suçu işlemeye başlayacak. Üstelik bu kez daha planlı, daha sakince, daha sinsi. Çünkü artık kurbanlarını nasıl seçeceğini, nasıl yaklaşacağını, nereye saklayacağını çok iyi biliyor. İlk cinayetten sonra bir şey değişti. Ayhan artık kendini durması mümkün olmayan biri olarak görüyor. Hatta bir seferinde şöyle demiş. Ben kendimi kontrol edemem. Bu istek geldi mi, önüme kim çıksa onu yaparım. Kendi ağzından bu cümle çıkıyor ama sistem yine duymuyor. Bazen bazı insanlar dünyaya yanlış bir yoldan gelmiş gibi olur. Yani ne verirsen ver, ne yaparsan yap, o içlerindeki karanlık hep yolunu bulur. Ayhan Kartal işte tam da böyle biriydi. Bir çocuğu öldürdü. Psikolojik bozukluk dendi. Ceza almadı. yedi yıl boyunca akıl hastanesinde kaldı. Sonra bir raporla dışarı salındı. Toplum için artık tehdit oluşturmuyor denildi. Ve ne oldu biliyor musun? O rapor yazıldıktan tam dört ay sonra ikinci bir çocuk daha kayboldu. Yıl bin dokuz yüz doksan iki.
İzmir'in Bayraklı ilçesinde, yine kenar mahallelerden birinde yaşayan on yaşındaki bir çocuk eve dönmüyor. Mahalleli yine ayakta. Herkes sokakta, çocuğu arıyor. Ama bu defa farklı olan şu. Artık emniyetin bir kısmı Ayhan'dan şüpheleniyor. Çünkü geçmişte olanlar ortada. Ama ne yazık ki Ayhan, çoktan işini bitirmiş bile. Polis onu sorguya aldığında, ben öldürdüm diyor. Bu sefer detay veriyor. Nasıl yaklaştığını, neler yaptığını, sonra nereye gömdüğünü anlatıyor. Ve her şeyi öyle bir sakinlikle anlatıyor ki, yani sanki bir çocuğu öldürmemiş de marketten bir şey almış gibi. Bu noktada artık bir şey çok net ortaya çıkıyor. Ayhan sadece tehlikeli değil, İnsan hayatını önemsemeyen, hatta bundan zevk alan biri. Onu tutuklamak için artık kimse psikolojik rapor falan istemiyor. Suç sabit, delil net, itiraf var. Ama yine, evet, yine, Ayhan Kartal bir kez daha akıl hastanesine gönderiliyor. Bu defa Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi. O dönem basında çok ciddi tepkiler çıkıyor. Bu adam neden cezaevinde değil? Kaç çocuk daha ölmeli? Ama ne değişiyor? Hiçbir şey. Ayhan bir kez daha sistemin içinden, onun verdiği açıklara sığınarak sıyrılıyor. Ve burada bir parantez açmak istiyorum. Eğer bir çocuk bir kez bile senin yüzünden ölüyorsa, ikincisi yaşandığında artık bu sadece bireysel bir suç olmaktan çıkar. Toplumun, devletin, yargının ortak suçu olur. Çünkü bu defa bilmiyorduk diyemezsin. Ayhan Kartal artık herkesin tanıdığı bir isim. Ama bu tanınırlık bir korkuyla geliyor. Çünkü insanlar onun içeride olduğu sürece başka hastalara ne yapabileceğini de sorgulamaya başlıyor. Basına yavaş yavaş içeriden bilgiler sızmaya başlıyor. Diğer hastaları tehdit ediyor. Kadın hastalara sarkıntılık yapıyor. Ve en sarsıcı detaylardan biri, Ayhan, içerideyken başka bir hastaya diyor ki, ben senin gibi deli değilim ama beni dışarı salarlarsa yine yaparım. Bu söz, bir başka hasta tarafından hemşirelere bildiriliyor. Ama iş işten çoktan geçmiş oluyor. Çünkü içeride artık herkes Ayhan'dan korkar hale geliyor. Onun varlığı, oradaki hastalar için ikinci bir travma kaynağına dönüşüyor. Ve bu bölümün sonunda sormak istiyorum. Ayhan gerçekten hasta mıydı? Yoksa sistemin boşluklarından faydalanmayı çok iyi bilen, soğukkanlı bir suç makinesi miydi? Cevabı sen düşün. Ama bir gerçek var ki, Ayhan Kartal, ikinci kurbanını da aldı. Ve içeride bile olsa korku salmaya devam etti. Çünkü bazen adalet, beklemediğin yerden gelir. Hikayenin sonuna geldik. Ayhan Kartal İzmir'in karanlık geçmişinde unutulmaz bir yara olarak kaldı. İçeride geçirdiği yıllar, dışarıda bıraktığı izlerden az değildi. Manisa'da ve Bakırköy'de yaşadığı yıllar boyunca Ayhan, hem hastalar için hem de görevliler için adeta bir kabustu. Geceleri uyumuyor, diğer hastaları tehdit ediyor, kadın hastalara sarkıntılık yapıyordu. Korku salıyordu. Ama asıl sonu bir başka hasta tarafından geldi. iki binli yılların başında Manisa Hastanesi'nde birlikte kaldığı bir hasta Ayhan'ı bıçakladı. O hasta, Ayhan'ın hastanede diğer hastalara zarar verme ihtimalinden korkuyordu. Korktuğu için önlem almak istemişti. Sonunda Ayhan Kartal orada hayatını kaybetti. Ölümü, belki de birçokları için bir son değil, bir rahatlama anı oldu. Ama unutulmaması gereken bir şey var. Sadece kendisi için değil, Toplum içinde büyük bir tehlikeydi. Yıllarca serbest bırakıldı, görmezden gelindi, ihmaller zincirine maruz kaldı ve her serbest bırakıldığında yeni acılar getirdi. Adaletin yerini bazen başka yollar alır. Bu kez o yolların sonu bir hasta tarafından getirilmişti. Ve bizler bu karanlık hikayeyi anlatırken tekrar düşünmeliyiz. Bu tür tehlikelerin önüne geçmek için neler yapabiliriz? Hangi ihmaller bu sonuçlara yol açtı? Ve en önemlisi, daha kaç hayat böyle ihmaller yüzünden yok olmalı? Ayhan Kartal'ın hikayesi sadece bir seri katilin değil, aynı zamanda ihmallerin, korkuların ve sistemin trajedisidir. Umarım bu videolar bu trajedinin bir parçası olmamızı engeller. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.